Evet efendim, şimdi ilk olarak GCM Yatırım Araştırma Müdürü, Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'la birlikteyiz. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kudret, evet, gündem Fed. Yani yarın Fed Başkanı Powell'ın yapacağı açıklamalar piyasalar adına oldukça kritik olacaktır. Ve işler de sanki biraz daha kızışmış gibi bir görüntü var. Çünkü baktığımız zaman ABD 10 yıllık tahvilin getirisi, nominal getirisi %3 seviyelerine yaklaşmış durumda. Reel getiriler 2020 yılından sonra ilk defa artı bölgeye gelmiş durumda. James Bullard yine şahin tonda olmaya devam ediyor. Hatta güçlendirerek devam edip 75 baz puanlık bir faiz arttırım olasılığı dillendirmeye başlamış durumda. Nasıl değerlendiriyorsun? Yani özellikle yarınki Fed Başkanı Powell'ın konuşmasından neler öğrenebiliriz? Nasıl sinyaller alabiliriz sence?
Tabii şu dönemde özellikle Fed'in yıl sonuna kadarki faiz tutumunda ne kadar agresif olacak sorusunun cevabı aranmakta. Nitekim Chicago Ticaret Borsası'nın tahminlerine baktığımız zaman da bu sene 6 toplantı içerisinde 3 toplantıda 50 baz puan, kalan 3 toplantıda 25 baz puan faiz artışı beklentisi var. Yani 225 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi var. Mayıs ayında 50 baz puan faiz artışı beklentisi %93 oranına ulaşmış oldu. Yani 50 baz puan neredeyse kesin gibi. Şimdi tabii Bullard'ın açıklaması 75 baz puan agresifliğin de daha da üst noktaya çıkmasına olanak tanıyor. Tabii oy veren bir üyenin olması, bu söylemi yapması da ister istemez piyasaların buna daha fazla dikkat etmesine olanak tanıyor. Tabii bu noktada 75 baz puan faiz artışına ihtiyaç var mı sorusunun cevabında da aslında yarın Powell'ın mesajlarında bunu bir noktada izliyor olacağız. Çünkü Powell'ın konuşması öncesinde hani biz 50'ye henüz daha yeni idrak ederken 75 gelmesi gözlerin başkan konuşmasında olmasına olanak tanıyor. Tabii ben hani o tarz bir 75 baz puan faiz artışı olacağına ilişkin bir düşüncem yok tabii ki ama burada başkanın vereceği mesajlar aslında işin fiyatlama tarafında dikkatle takip edilecektir.
Hı hı. Şimdi Kudret, malum az önce de bahsettik. Nominal tarafta %3'e yaklaşmış bir 10 yıllık var. ABD tahvil getirisi %3'e yaklaştı ama 2020 yılından bu yana ilk defa reel getiriler pozitife geçmiş durumda. Şimdi bu fiyatlamanın finansal piyasalara etkisini nasıl görürsün? Çünkü şu anda mesela önümde grafik açık. S&P 500 tarafı öyle çok da net bir satış yemiş değil. Yani zirve seviyelerden aşağı yönlü çok da uzaklaşmış değil. Peki bu reel getirilerin pozitife dönmesi özellikle hisse senetleri üzerinde net bir satış baskısı yaratır mı sence?
Yani aslında baktığımız zaman da hani altın fiyatında da aşağı yönlü hareketler izledik ama öyle hani altındaki trendi bozacak bir görüntü de izlemedik. Keza S&P 500'de 4450 seviyesi çevresinde reaksiyonlarına da devam etmekte. Yani burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Yani Fed'in yıl sonuna kadar yapacağı faiz artışı ile birlikte faiz oranının geleceği bölge belli, kabataslak. Enflasyon da keza baktığımız zaman da hani faizin altında bir görüntünün olmayacağı da hemen hemen aşikar. Zaten dikkat edildiyse Bloomberg'deki analiz tahminlerine, 12 aylık tahminlere S&P 500 tarafında neredeyse şu anki cari fiyattan %15, %20 arasında bir potansiyel beklentisi var. Yani buradaki yeni dönem geleceğe yönelik beklentilerde hala borsaların performans anlamında iyimser bir süreci söz konusu. Tabii ki bu tür haber akışları, bu tür göstergeler ister istemez belli başlı fiyatlama reaksiyonlarında etkisini hissettirebiliyor. Ama hani bu hissettirdiği etki boyutunun mevcut varlıklarda ya da göstergelerde trendsel faaliyetinde bir değişiklik olup olmayacağını incelemekte fayda var. Hatırlarsan S&P 500 endeksi 4100'lerden başlamıştı toparlanmaya ve şu anda 4450 civarlarında artık bir doygunluk noktasına geldiği de düşünüldüğü zaman yeni dönemde ister istemez ABD borsalarında da yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme ihtimalini de gündemimize taşıyacak. Çünkü artık işin faiz boyutu ve piyasa yönlendirmeleri olması gerekenden de daha güzel bir şekilde ilave gidiyor. Hani Bullard'ın 75 baz puanlık faiz artışı söylemi dışında baktığımız zaman da aslında iş normal prosedürde ve merkez bankacılığı iletişimindeki profesyonellikte oldukça güzel gidiyor. Hani bu sebeple de ben S&P 500 tarafında hani yeni dönemde daha iyimser noktalarda olabileceğimizi düşünüyorum.
Peki altın fiyatları hakkında ne dersin? Çünkü sen de az önce bir miktar değindin. Bu tahvil getirilerinin reel olarak pozitif bölgeye geçmesiyle birlikte altın fiyatlarında dün hafif de olsa bir satış baskısı oluştu. Yani net bir satış baskısı gördük. Bir tarafta Ukrayna-Rusya savaşının vermiş olduğu jeopolitik tansiyon var. Diğer tarafta Fed'in piyasaların beklediğinden daha hızlı adım atabileceği ihtimalinin kuvvetlendiği bir ortam var. Altın bu ikisi arasında da bir miktar volatil seyrediyor. Hangi taraf kazanır sence?
Ya ben özellikle alıcıların daha fazla bu noktada etkin bir rol oynayacağını düşünüyorum. Yani sen de dikkat ettiysen Fed bu kadar agresifken ve agresif olmaya devam ederken altın fiyatı 1890 dolar seviyesi altında kalıcı olamıyor. Yani zaten 2019 Haziran'da Fed'in verdiği mesajlarla 6 yıllık ayı piyasasını sonlandıran bir ons altın vardı ve hala boğa piyasasında seyrini sürdürüyor. Yani 1890 zaten en önemli destek bölgeleri haline gelen bir yer.
Bu sebeple de yeni dönemde tekrardan tüm zamanların zirvesi 2070-75 bölgesine tekrardan bir hareketlenme potansiyelini ben daha fazla önemsiyorum. Bunu da şuna bağlıyorum. Evet, jeopolitik risk teması hala daha devam ediyor. Ama Fed'in agresif tonu altında çok fazla düşüşü desteklemiyor. İlaveten borsa yatırım fonlarına baktığımız zaman da orada alt bölgelerde önemli bir dip arayışı var. Yani yeni dönemde altına olan talebin, hatta altın ve gümüş fiyatlarında yukarı yönlü reaksiyonlara talepsel anlamda da destekleyici bir görüntünün olabileceğini söyleyebiliriz.
Peki şunu sormak istiyorum bir de Kudret. Şimdi petrol fiyatlarında da bir oynaklık var. Bir gün bakıyorsun 120 dolarlara yaklaştı. Bir iki gün sonra bakıyorsun yine 100 dolarlara aşağı doğru yaklaşan bir fiyatlama var. Şimdi JP Morgan'dan da bir yorum gelmiş durumda. JP Morgan diyor ki Avrupa Birliği diyor Rusya'dan petrol ithalatını hızla azaltması durumunda, ki ambargo konuşulan bir konu zaten, takip ediyorsun biliyorsun. Böyle bir senaryo oluşursa Brent petrol özellikle çok hızlı bir şekilde 185 dolarlara gidebilir diyor. Nasıl değerlendiriyorsun? Böyle bir beklenti oluştu mu sende?
Yani işin fiyatlama kısmına baktığımız zaman hani bu tarz çılgın hareketlerin hızlı bir şekilde olabilme ihtimalini ancak belli başlı haber akışlarıyla olabileceğini söyleyebiliriz. Hani bu haberler olur mu olmaz mı, bunun kesinliğiyle alakalı bir şey söyleyemeyiz ama şu bir gerçek.
Hı hı.
Gerek ham petrolde gerekse Brent petrolde bu son hareketler, hatta bu son hareketlerde oluşan geri çekilmelere rağmen kabataslak 90 dolarların altında bir petrol fiyatına tahammül edilemiyor. Yani bu yeni dönemde petrol dinamiklerinde yukarı yönlü reaksiyonların devam etmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Tabii burada hareketlerin çok sert bir şekilde olup olmayacağına ilişkin senin de biraz önce paylaştığın gibi bu tarz haber akışlarının olması ancak gündemi çok daha sıcak tutabilir. Ama hani bu tür haberlerin mevcut süreçte nasıl reaksiyon göstereceğine de bakmak lazım. Yani Avrupa Birliği'nin özellikle petrol ambargosu sürecine çok da sıcak bakmadığını görebiliyoruz. Yani sonuçta bir enerji bağımlılığını da göz ardı etmemek lazım. Sürekli olarak Avrupa Birliği bu noktada kararlarını geciktirebiliyor. Yani bu da ister istemez tabii böyle bir karar çıkması durumunda agresif bir yükseliş hareketi izlenebilir ama hani o noktada biraz daha gecikmeli bir şekilde devam edecektir. Muhtemelen de olmayacaktır. Hani böyle bir ambargo yapılmayacaktır ama tabii ki bunun da bir kesinliği yok. İster istemez yeni dönemde yine haber akışlarını takip etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama şu bir gerçek ki petrol fiyatlarında yukarı yönlü hareketlerin yeni dönemde de devam etme ihtimali şaşırtıcı değil.
Evet, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Değerli katılım ve yorumların için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.